Çeyizhanem kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte lahana nasıl sarılır onu göstereceğim. İlk önce ben size şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben önceden yapraktan ya da lahana sarmasından artan içlerimi buzluğa koymuştum. Oradan çıkarttım. Tekrar bir defa daha iç yapmaya gerek duymuyorum. Buzluktan alıp lahanamı ya da yaprağımı gayet canım istediği zaman kolayca sarabiliyorum. Şimdi dolaptan yani buzluktan çıkarmış olduğum iç ile lahanamı nasıl sarıyorum? Gelin hep birlikte görelim. İlk önce lahanalarımı yaprak gibi şöyle kestim. Şimdi içlerini ilave edip saracağım. Daha önceden söylemiştim, buzluktan çıkarmış olduğum içimden şu kadar ilave ediyorum. Düzleştiriyorum. Biraz daha şöyle iç ilave edeyim. Daha sonra lahanamı sarıyorum. Şöyle lahanamı sarıyorum ve tencereme alacağım. Bir tane daha göstereyim. Lahanamızı şu şekilde düzleştiriyorum. İçimizden, hazır olan içimizden ilave ediyorum. Ve şu şekilde sarıyorum. Şöyle sarıp kenara alıyorum. Biraz sarıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben biraz lahanamı sardım. Birkaç tane daha göstereyim. Şöyle güzelce içimizi yerleştiriyorum. Şu üst kısımdan tutup aşağıya doğru sarıyorum. Şu şekilde. Ve şuraya yerleştiriyorum. Bir tane daha sarayım. İstediğiniz şekilde yırtabilirsiniz. Göz kararı, nasıl olsa haşlandığı için gayet kolay şekil alıyor lahanamız. Bir tane daha sarayım. Böyle sarıp güzelce tenceremize yerleştirip pişiriyoruz. Afiyetle yemek üzere. Herkese kolay gelsin. Yapıp deneyen kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer zil sesini açık bırakırsanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Herkese kolay gelsin.